Merhaba, bugün size bebek ve çocuklarda hava yolu tıkanıklığı meydana geldiği zaman ne yapmamız gerektiğini anlatacağım. Öncelikle konunun önemini biraz izah edeyim. İnsan beynine 3 ya da maksimum 4 dakika içerisinde yeteri kadar oksijen gitmezse beyinde geri dönüşümsüz hasarlar meydana gelir. Bu da demek oluyor ki hasta geri döndüğünde ömür boyu yatalak kalma gibi kötü durumlarla karşı karşıya gelebilir. O nedenle müdahale etme süresinin 4 dakikayı geçmemesi gerekir. Ambulans gelene kadar ilk yardımda bulunmak çok önemlidir. Şimdi ambulans gelene kadar ne yapmamız gerektiğini anlatmaya başlayayım. Bebeklerin boğazına bir şey kaçtığında yarı tıkanma veya tam tıkanma gibi durumlar gerçekleşir. Yarı tıkanmada hafif bir oksijen alışverişi olurken tam tıkanmada hiçbir şekilde oksijen alışverişi olmaz. Bebeğin sesi çıkmaz, bebek morarır ve kasılır. Şimdi bebeğin boğulduğunu gördüğümüz an kesinlikle bebeğin ağzına parmağımızı sokup cismi çıkartmaya çalışmıyoruz. Eğer bunu yaparsak cisim daha geriye kaçabilir ve daha ciddi problemlerle karşı karşıya gelebiliriz. Bir yaşına kadar bebeklerin boyun kasları çok hassastır. O yüzden hem boynu desteklemek hem de ağız açıklığını sağlamak için şu pozisyon verilir. Bu şekilde hem ağız açıklığı sağlanmış olur hem de boyun desteklenmiş olur. Daha sonra bebeğin başı aşağıya gelecek şekilde dizimizin üstüne yatırırız. Bu şekilde yer çekiminden de faydalanmış oluruz. Daha sonra bebeğin her iki kürek kemiğinin ortasına el ayağımızın biraz aşağısıyla aşağıdan yukarıya doğru süpürür tarzda 5 kez vururuz. 1, 2, 3, 4, 5. Cismin çıkıp çıkmadığını kontrol ederiz. Eğer cisim çıkmamışsa yine bebeğin boynuna çok dikkat ederek, yine boynunu destekleyerek bebeği ters çeviririz. Bu kez bebeğin göğüs kemiğinin bittiği noktaya içerideki havanın cismi dışarıya fırlatması için şu iki parmağımızla 5 kez bası uygularız. 1, 2, 3, 4, 5. Daha sonra bu hareketleri cisim çıkana kadar tekrarlarız. Set halinde devam ederiz. Bütün bu yaptığımız işlemlere rağmen eğer hala cisim çıkmadıysa bebekte bilinç kaybı dediğimiz durum meydana gelir. Bundan sonra temel yaşam desteği dediğimiz basamakları gerçekleştirmemiz gerekir. Normalde yetişkin bir bireyde solunum, nabız gibi hayati bulgular olmadığında direkt kalp masajıyla başlanır. Fakat bebek ve çocuklarda solunuma bağlı beyin hasarı daha fazla meydana geldiğinden bebek ve çocuklarda önce suni solunumla başlanır. 5 kurtarıcı suni solunumdan sonra kalp masajına geçilir. Yaptığımız bu suni solunumla bebeğin boğazındaki cisim daha geriye kaçabilir. Evet. Ama bebeğin geri dönmesi için bir aralık bulup beynine oksijen gitmesini sağlamamız lazım.
Bu gibi durumlarda en çok dikkat etmemiz gereken şey kesinlikle bebeğin ağzına parmağımızı sokup cismi çıkartmamaya çalışmak ve sakinliğimizi korumak. Bu göstermiş olduğum manevralar 8 yaşına kadar geçerlidir. 8 yaşından büyükler için yetişkinlerde yaptığımız Heimlich manevrası uygulanır. Ve bu manevralara başlamadan önce mutlaka ambulansı 112'yi arayıp haber vermemiz gerekir.